Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sabah biraz erken saatlerde çekiyorum bu videoyu. Sesim kötü çıkarsa kusura bakmayın. Bildiğiniz üzere önceki videolarımda da bahsediyordum zaten yunus balıklarını sahiplendireceğim diye. Şimdi bir arkadaşımızla görüştük. Yunus balıklarını sahiplendirdim arkadaşlar. Onları yakalayacağım. Sonrasında arkadaş gelecek, alacak. Arkadaştan da rica edeceğim. Çünkü gittikleri yeri görmek istiyorum. O yüzden arkadaştan da rica edeceğim. Eğer çekerse ondan da bir video isteyeceğim. Onu da bu videonun sonuna eklerim. Şimdi ben tek tek bunları yakalayayım çünkü yakalaması biraz zor olacak. Ondan sonra videoya devam ederim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi balıkları paketledim. Burada büyük erkek olan yunus ciklet. Burada dişinin bir tanesi var. Burada benim yavrudan büyüttüğüm diğer erkek var. Burada diğer dişi var. Biraz ürktü. Ağzındaki yavruları da bıraktı. Artık almış olan arkadaş zaten yavrularıyla birlikte almış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle büyütsün, beslesin. Burada da benim kendi yavrudan büyüttüğüm, gene bunlar 7-8 santim, yani 8 santim olmasa da 7 santim civarı 6 adet. Bunlar da gidiyor. Hepsi komple yunus cikletleri sahiplendirdik. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yeni gittikleri yerde güzel güzel yavrular versinler, büyüsünler. Şimdilik akvaryumumuz bu durumda. Boşalttık akvaryumu. Zaten daha önceki videolarda da anlatmıştım. Şuradan bir camla böleceğim şuraya kadar. Bir tane de buradan böleceğim. Burası biraz geniş bir bölme olacak. Burada da bir bölme olacak. Burada da bir bölme olacak. Bu iki bölmede Lepistesleri atmayı düşünüyorum. Boylandırmak için falan olabilir. Bu tarafta da yine bendeki makrakantalar. Makrakantaların yanına da güzel birkaç tane değişik tür bir arkadaş almayı düşünüyorum. Onlar da sürpriz olsun açıkçası. Yani yeni bir tür denemeyi düşünüyorum. Makrakantaların yanına güzel olacağını düşündüğüm bir tür. Onları da alacağız inşallah yakın zamanda. Tabii önce bu akvaryumun hazırlanması var. Bu akvaryum komple mecburen boşaltacağım. Sampını temizleyeceğim. Komple akvaryumu boşaltacağım. Mecbur balıkları alacağım bir kovaya. Boşalttıktan sonra camlarla böleceğim, silikonlayacağım. Silikonlarının kurumasını bekledikten sonra makrakantaların bulunduğu yerdeki suyu kovadaki sudan dolduracağım. Buradaki iki bölmedeki suyu da normal arıtmadan dolduracağım. Çünkü makrakantaları durduk yere hasta etmek istemiyorum. Kendi alışkın oldukları suyla geri akvaryumun içerisine bırakacağım. Şimdi Yunusları alan arkadaşa da söyleyeceğim, geldiğinde birazdan gelecek. Ben de götüreceğim balıkları. Kendi artık nerede besleyecekse balıkları oraya gittiğinde bir video atmasını isteyeceğim bana. O da bana bir video atarsa onu da bu videonun peşine ekleyip sizlerle paylaşacağım. Yani bu da demek oluyor ki ben de yani hobi köşemde artık ciklet serüveni bitti. Ciklet bitirdim komple. Yıllarca zaten besledim. Beni yakından tanıyanlar da bilirler. Yıllarca ciklet besledim. Artık ciklet bende bitti. Daha ciklet beslemeyi düşünmüyorum. Belki uzun yıllar sonra yine farklı bir tür, yani Malawi değil de belki farklı bir tür ciklet denerim. Ama o da şu an değil yani. Uzun yıllar sonra belki denerim. Şu anlık bu şekilde canlı doğuran vatoz, çöpçü, melek balığı gayet de keyif alıyorum zaten. O zaman şimdilik hoşça kalın. Dediğim gibi video alabilirsem bu videonun sonuna ekleyeceğim. Şimdilik hoşça kalın.
Selamünaleyküm abi. Abi bugün senden aldığım çikletlerin bunlar yavruları. Abi saydım tam 69 tane var. Biraz sayması zor oldu ama sonunda sayabildim abi. Onları şu an güzel bir akvaryum içine koydum abi.
Bunlar yavrular abi. Verdiğin yavrular. Bunlar da abi anaçaları. Abicim şu balığı maşallah var. Allah razı olsun tekrardan. Abicim bunlar senden aldığım yunus balıklar. 3 dişi 2 erkek, Allah razı olsun. Balıklar çok güzel gerçekten. Abi şuna bana verdiğin yavrular. 6 tane. Abicim bu balıkları bana verdiğin için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Akvaryuma çok güzel yakıştı. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle yunus cikletlerimizi verdik. Zaten videoda izlediniz. Arkadaştan rica ettim kısa bir video çekmesini. <laughs> Sağ olsun o da çekmiş. Gittikleri yerde hayırlı uğurlu olsunlar Cihan arkadaşımıza. Güzel güzel beslesin, güzel güzel yavrular alsın İnşallah. Şimdi bu akvaryumda zaten 4 tane makrakanta var. Onları vermedim. Vermeyeceğim de zaten. Onlar kaldı. Yakın zamanda da bu akvaryumun işlemleriyle ilgili video paylaşacağım. Dediğim gibi 3 bölmeye ayıracağım. İki kısımda yine lepistesler olacak. Belki boylandırmaya attığım lepistesler olur. Çünkü bu akvaryum oldukça geniş.
Diğer şu kısmında da makrakantalar olacak. Ve makrakantaların yanına 4-5 adet bir sürü balığı almayı planlıyorum. Onlar da ilk defa besleyeceğim bir tür olacak. İlk defa deneyimleyeceğiz beraber. Ben de merak ediyorum açıkçası ama işte şu an yasaklar falan olduğu için bildiğiniz üzere tam kapanma var. <clears throat> O yüzden bayramdan sonraya kalacak büyük ihtimalle. Ama ben en azından o zamana kadar akvaryumu ayarlamış olurum, bölmüş olurum. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Böyle son durumla ilgili bir video paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Son durum, Yunusların son durumu oldu. Umarım beğenirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.